Gece nerede kalacaksın? Öyle mi? Hayvanlar da. Yoksa şeyde Gölpazarı'na götürelim. Yatacak yer var.
Var var.
Teyzeciğim geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Allah beterlerinden saklasın.
Boşalttık.
Amin, amin, amin.
Aklımı evden çıkın dedi de aklımı ilaçların yerini alan da giden dedim.
İyi yapmışsın. Elektrikler gelecek şimdi.
Ha, İnşallah gelir. İnşallah. Allah güç kuvvet versin sizlere.
Amin, amin, amin.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin cümlemizi inşallah Rabbim beterlerinden korusun.
Ya,
Bu gece tedbir olarak burada kalmayalım.
Kalkamaz canım.
Şimdi ben hatta dedim istersen Gölpazarı'na götüreyim. Orada misafir ederiz. Burada misafir ederiz.
Biz evimiz var buralarda.
Tamam, kardeşim zaten ben götürürüm.
Motorun yerine ona yeter.
Arazi su vardı. Buralara giremedim. Sen burada doluydu zaten. Hatta kepçeye
Geçmiş olsun. Nasıl mahsur kaldın? Ha, bal sahibi yapıyordum.
Evet, şu an yaparken bir arkadaş daha vardı. Yukarıdan sel geldi Sayın Valim. Yukarıdan gelince buralara taşmışlar. Almanya dereye tam demir.
Yukarıdan şeyden mi, tepeden?
Evet, tepeden, şu tepeden geliyor.
Amca geçmiş olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Allah beterinden saklasın inşallah.
Sağ olun.
Yani
Cümlemize. Zararım diye bir şeyim yok. Sadece burayı su bastı. İşte 2 sene oldu burası.
Bir bakın, tamam mı? Şuraya bir çalışın, çalıştıktan sonra da bana ne yapmaya karar verdiğinizi bana bilgi versin. Tamam mı? Tamam. Yarın cumartesi. Yarın geliyorsun, buraya bakıyorsun. Taştır, yoldur, hepsi yapılır da birisinin canına bir şey gelse ona ne yapacağız? Onu
Allah'a şükür ondan o şeyimiz yok. Yani mal kaybımız, can kaybımız yok.
Onların hepsini hallederiz. Tekrar geçmiş olsun.